En sonunda bizim evin kapısına yazı asacağım. Uşağa olan misafir gelmesin.
Ben de yazı asacağım. Dedikodu hastalığına yakalanan bizim eve gelmesin diye.
Abi ayıp oluyor.
Tövbe tövbe ayıp olurmuş. Kız bizim eve laf taşıyana kadar tarlaya kömre taşısaydın aşın tarlan yedi veren olacaktı.
Uy, uy sizin kahvede yaptığınız dedikodunun yüzde birini yapmayırık ya biz.
Kazımcan senin tabletin yok muydu? Versene biraz oynayalım.
Uy tablet mi? Sen bu arabaları çıkarttın mı Şükret ha?
Araba sayma ya. Çıkar tableti biraz oynayalım.
Uşak bana hiç çıkayı duyma. Bak haberlinin kenarlarına asfalt döktürdüm. Hadi araba yolu sür bu arabanı bakayım hadi.
Anne Kazımcan bana tabletini verme ya.
Abası ver ona da o da hava hissetti.
Arkadaş siz de meraklı uşak doğurmayın o zaman, bana ne?
Udet oğlum ne kadar ayıp öyle şey denir mi?
He, denir. Geçen de tableti verdim siz dediniz öyle de tabletin klavyesini kıymış.
Abası uşak dudağı aklı kesmiyor.
Uuu uşak da görmesem inanacağım. Ula bu canavar canavar her şeyimi kıydı gece diye.
Sen ne kadar bağırıyorsun Kazımcan, bak ısıracağım kötünü sen ona.
Uuu ne kolunu da ne bacağını kötünü ısıracağım diye uşağım.
Abi uşak da aklını öyle esiyor öyle konuşuyor, ne yapalım?
Ya bu uşaksa biz ne yok, ben böyle uşak görmedim.
Kazımcan seni var ya çok fena yapacağım. Sen dur dur.
Şşt ula abi öyle tanım bakayım sus. Uuu senden korkan senin gibi olsun. Sen hiç sırgan çiçeği gördün mü?
Sırgan çiçeği mi?
He bizde sırgan çiçeği var bir sürü. Getireyim seni orada da biraz yuvarlan işlerinde, ne dersin?
Kazımcan sus bakayım. Kalkın bakayım size birer bardak süt vereyim. Kavga yok hadi.
Uuu süt var mı? Acayip süt içelim ben ha.
He kazan da kaynat dedim ki alın size birer bardak vereyim.
Tamam sen Kazımcan'a bir bardak ver, bana kazanı ver.
Tövbe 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 tövbe.